Ya ben bu arkadaşlarımdan çok bıktım artık. Sürekli İngilizce ödevini istiyorlar. Yani İngilizce ödevini versene. Kendi ödevini yapamadım, versene. Çılgın şey size. Pardon da o kadar adam olmuşsunuz. Hala benden mi istiyorsunuz İngilizce ödevi? Koca sınıfta bir de ben mi yapıyorum? Seda Nur da yapıyor. Ama yok. İlla benden. Tabii benim arkadaşlarım gerizekalı ya. Beyinleri yok onların. Buradan o gerizekalı arkadaşlarıma sesleniyorum. Bakın arkadaşlarım. O kadar adam olmuşsunuz. Büyümüşsünüz artık. Oğlum şu adınızı kullanın lan. Bu koca sınıfta bir tek ben mi İngilizce'de iyiyim ya? Allah Allah. E yani. İngilizce'de ben iyiyim ya. Sürekli benden istiyor. Cemre ödevini falan. Gidin kendiniz yapın ya. Allah Allah. Ulan sinir olduğum şey ya. Sürekli benden ödev istiyorlar. Sizin böyle arkadaşlar var mı? Yorumlara yazın. Gerçekten çok bıktım artık. Yeter.